Selamlar. Böyle bir yorum gördüm ve dayanamadım. Bütün takıları döktüm. Evet, şahmeranını takacak biri olmadığında hayat seni kocaman bir adama dönüştürüyormuş gerçekten. Çok zarif değil mi ya? Şöyle bir model var. Bu arada bunları farklı farklı takabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum ama şöyle yapabilirsiniz. Böyle de kullanabilirsiniz. Şahmeranlar bu kadardı. Diğer bütün çeşitleri görmek için TikTok profilimden biyografi kısmından ulaşabilirsiniz. Hem Instagram adresime hem Shopier hesabıma. Hepsine bakmanızı tavsiye ederim. Umarım çok beğenirsiniz. Öpüyorum.